Evet arkadaşlar. Bugün yılın ilk karıyla beraber cumartesi günü keklik avına geldik. Keklik tavşan avı yapacağız. Gördüğünüz gibi dağın en üst zirvesindeyiz. Aşağılar sis. Avcılar Erdoğan Kabay, Savaş Ayhan, Hasan Ayhan. Ama şu an gördüğünüz gibi bulutların, sislerin üstündeyiz. Bir beş altı keklik kalktı, uzak kalktı. Harici bir şey yok. Şu an arıyoruz. Avcılar meziyetli bir avda heyecanla av yapmaya çalışıyor. Evet Erdoğan abi, sen bir şeyler söylemek istiyor musun?
Ben söylüyorum kanka, av yok ya.
Yok mu?
Yok.
Hayırlısı bakalım, daha av devam ediyor, buluruz inşallah.
İnşallah.
Savaş abi, sen bir şey söylemek istiyor musun?
Av yok. Gezi yok bana.
Bu sene arkadaşlar ördekte de keklikte de tavşanda da bir popülasyon azlığı var. Bakalım kısmetimizde olursa yansıtırız görüntüleri size inşallah.